Selamlar, alemlerin Rabbi Yüce Allah'a şükürler olsun. Bugün de hayırda, takvada birikim yapacağımız ebedi hayata bir hayat, bir ömür daha katacağımız güzel bir günümüz. Allah'a şükür bugün de huzurluyuz, mutluyuz, sağlıklıyız. Yüce Allah'ın bizlere verdiği şu nimetler ve bizim onu çok sevmemiz, onun rızası için yaşama hedefimiz bizleri mutlu eden durumdur. Allah'a şükür bizlere şu sağlığı, sıhhati vermiş, şu mükemmel bedeni vermiş. Ve Kur'an-ı Kerim'de söylediği gibi insan zayıf yaratılmıştır. Bakın, yeryüzünün halifesi olan insan, yani en üstün varlığı, aklı ve iradesiyle en üstündür. Aklını, iradesini Yüce Allah'ın emirlerine, hükümlerine uygun kullanmayanlar insan olma vasıflarını bir kenara koymuş, şeytana tabi olmuş cahillerdir. Siz bunlardan olmayın. Ve şunu da iyi düşünmeliyiz. Şu hayatta haram, günah, vebal dolu ne varsa uzak durmanız gerekir. Faiz, kumar, şans oyunları, içki, zina, yalan, iftira, gıybet, kul hakkı, bunların hepsinden uzak durmanız lazım. Hırsızlık, bunların hepsinden uzak durmanız lazım. Bunları yapıp da her türlü haramı, batılı normalleştirmeye çalışan, kul hakkının yenmesini normalleştiren şeytanın yardımcılarından olmayın. Çevrenize bakın, sayısızca var. İşleri güçleri kafir, münafık, müşrik olmak için yarış içinde olmak ne yazık ki. İnsanlar zannediyor ki şu anki dünya düzeni güllük gülistanlık, her şey olması gerektiği gibi. Sadece arada bazı kötü insanlar var. Öyle değil. Tamamıyla yanlış. Kanunundan tut, hükmüne kadar her şey şeytanileşmiş. İnsanlar şeytanın yardımcısı olmuşlar ne yazık ki. Bu nedenle çevremizde iyi insanı bulmak, görmek çok nadir ne yazık ki. Hep kafir, münafık, müşriklerle, şeytanın yardımcılarıyla dolu her taraf. Akılları, fikirleri şeytana biat etmek, onun yardımcısı olmakla devam eden bir toplum var. Kendinden haberleri olmayanlar, Hak kelam Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlamayıp düşünmeyenler, şu dünyanın şeytani kanunlarını kendine referans alanlar böyle cahillerle dolu ne yazık ki. Allah korusun bunlardan olmayın. Biz şu şeytani düzende doğmayı seçmedik. Yine bulunduğumuz coğrafyayı, toplumu seçmedik. Biz doğduk, geldik.
Bu kadar şeytani olduğunu da görüp Allah'a şükür biz takvada yarışmaya çalışıyoruz. Yüce Allah'ın hükmüne uygun devam ediyoruz. Her gün 5 vakit namazı hakkıyla eda etmeniz lazım. Yine Yüce Allah'ın bizden istediği farz ibadetleri yapıp her anınızı dosdoğru yaşamalısınız. Yüce Allah bizlere şah damarımızdan yakın, her anımızı görüyor. Birileri ne düşünür, ne söyler, ne yorum yapar umurumda bile değil. Herkesin de bu şekilde olması lazım. Şu dünyadaki şeytanın yardımcılarının ne diyeceğini düşünüp haramda batılda yarışma derdindeler. Ne yazık ki böyle bir durum var. Yüce Allah seni her an görüyor. Mükemmel bir hesabı ona vereceksin. Onu düşünmen gerekirken şu dünyadaki şeytani işleri düşünüyorlar. Her tarafta maddi zenginlik uğruna her türlü kul hakkının yendiği, her türlü şeytanlığın yapıldığı bir düzendeyiz. Çalışma ortamından tutun, okul ortamına, ulaşıma kadar her tarafta şeytanlarla dolu ne yazık ki. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de söylüyor Ra'd suresinde. Yüce Allah isteseydi bütün insanları hidayet üzere yaratırdı. Yani hepsini dosdoğru bir şekilde hayatı sürmelerine vesile olurdu. Yüce Allah'ın hidayet vermediğine biz bir şey yapamayız. Biz elimizden gelince örnek olup dosdoğru olanı göstereceğiz. İşte hayatın imtihanı da bu zaten. Bir tarafta şeytanın yardımcıları, haram batıl ehli, bir tarafta da böyle hayırda takvada yarışmaya gayret eden, Yüce Allah'ın hükümlerini gözeten insanlar. Biz her zaman bu şekilde olacağız inşallah. Her gün tuttuğumuz oruçlarla, kıldığımız namazlarla, dualarımızla daha da dosdoğru bir hayatı arayacağız. Şükürler olsun her gün oruç tutabiliyoruz, namaz kılıyoruz, dua ediyoruz. Diğer ibadetlerimize Yüce Allah'ın rızasını arıyoruz inşallah. Yüce Rabbimizin de en sevdiği, en razı olduğu, en yüce makamlarına ulaştırdığı kullarından oluruz diyorum. Hoşçakalın.